İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Hatay Narkotik ekipleri İskenderun Limanı'na gelecek olan gemiye açıkta kokain operasyonu gerçekleştirdi. İskenderun Körfezi açıklarında Liberya bandıralı gemide kokain olduğu bilgisini alan narkotik timleri gemiye sahil güvenlik botlarıyla operasyon gerçekleştirdi. Gemide yapılan aramada konteyner içerisinde yüz yetmiş altı kilo altı yüz gram kokain ele geçirildi. Hatay Polisi'nin Sahil Güvenlik İskenderun Grup Komutanlığı ekipleriyle uyuşturucu ticareti yapan şüphelilere yönelik koordineli olarak yürüttüğü çalışmada Liberya bandıralı geminin Türkiye'ye uyuşturucu madde getireceği bilgisine ulaşıldı. Takip alınan gemi İspanya'nın Valencia limanından hareket edip Mersin limanına ulaştı. Gemi dün saat on üç sıralarında İskenderun limanına doğru harekete geçti. Ekiplerin takip ettiği gemi İskenderun Körfezi açıklarında kontrollü bir şekilde durdurularak polisler gemiye çıktı. Gemide ekipler tarafından arama yapıldı.
Kokain.
Evet, kokain beyler.
Tamam.
Bingo.
Konteynere gizlenmiş yüz altmış bir parça halinde yüz yetmiş altı kilo altı yüz gram kokain ele geçirildi.
Bir dakika.